Faşizm kendisine benzemeyeni dövmek, hatta öldürmektir. Herkes tek tip olacak demektir. Tek tür, tek tip. Bu köpeklerle ilgili koparılan fırtınanın adı tam olarak budur. Görevini yapması gereken belediyeler görevini yapmadı diye hayvanları cezalandırmak istiyorlar. Türkiye Gazetesi tek çare demiş, uyutmak. Uyutmak deyince katliamın üstünü mü örtmüş oluyorsun? Sıraya dizeceksiniz binlerce hayvanı, kafeslerde böyle bekleyecekler. Hayırsız ada vakasının yaşandığı topraklarda bu hayırsız yasa hazırlığını geri çekin. Belediyeler katliama başladılar, giriştiler. İtlaf ediyorlar köpekleri. Acısız macısız değil. Ölümün acısız olduğunu nereden biliyorsunuz? Dev barınaklara verilecek para yok. Haklısınız. Sadece barınak için harcanacak bütçeyi kısırlaştırma seferberliği için harcayalım diyoruz.